Velespitli Seyyah'tan herkese merhaba. Biga Antalya kamplı bisiklet turuna hazırlanırken üçüncü bölüm olan kamplı bisiklet turunda kullanacağım ekipmanları sizlere geçen hafta tanıttım. Videonun süresi uzamaması açısından heybelere yerleştirme kısmını bu hafta birlikte yapacağız. Şimdi önümde görmüş olduğunuz malzemeleri heybelere yerleştireceğiz. Elimde bulunan tartı ile heybelerin ağırlıklarını tartarak şurada not alacağız ve heybelerin ağırlıklarının dengeli olup olmadığını hep birlikte göreceğiz. Hadi gelin şimdi videomuza başlayalım.
Arkadaşlar şu an heybelerin içerisine girebilecek malzemelerin tamamını yerleştirdim. Önümde görmüş olduğunuz malzemeler, örneğin şuradaki malzemeler bisikletin üzerine yerleşeceği için o yüzden bunları heybelere yerleştirmedim. İşte örneğin bunları e, tur sabahı hava soğuk olursa giyeceğim. Eğer değilse aynı şekilde kıyafet heybesinin içerisine yerleştireceğim. Önümde görmüş olduğunuz aksiyon kamerası ve işte aparatları gene aynı şekilde üzerimde bulunacağı için heybelere yerleştirmedim. J B L hoparlörüm bisikletin üzerinde bulunacağı için aynı şekilde çantalara girmedi. Ee, diğer ki işte güvenlik örneğin aynı şekilde kolay ulaşılabilirlik açısından ilk yardım setiyle beraber gidon çantasına giriyor. İşte pompa, alyan ve benzeri ekipmanlar ise bisikletimin üzerinde bulunan diğer iki çantalara girecek. Şimdi kalan malzemeler bu şekildeydi. Hadi gelin heybelerin boş ağırlıklarının internetteki verilerini çektim. Ve ben şu önünde görmüş olduğunuz listeye yazdım. Şimdi buradaki heybeleri tartacağız ve onların ağırlıklarını yazacağız. En sonda heybelerin ağırlığını bizim malzemelerimizin toplam ağırlığından çıkartarak ne kadarlık bir malzemeyle tura gidiyoruz, bunu hesaplayacağız. Hadi gelin şimdi heybelerin tartımına geçelim.
Not kağıdını ve teraziyi aldım. Şimdi heybeleri tek tek ölçeceğiz ve denge ağırlıklarını hesaplayacağız. Bunu yapmamızın nedeni bisikletin dengeli bir şekilde yüklenmesini sağlamak. Bunu yaparken de işte bagaj bağlantılarının zorlanmaması, jantların, göbeklerin zorlanmaması açısından önemli. O yüzden dengeli bir şekilde yükleyerek sürüş konforunu üst seviyeye çıkartmamız gerekiyor. Hadi şimdi bir bir ölçelim ve notlarımızı alalım. Hem heybelerin toplam ağırlığını ölçelim. Sonraki aşamada ise sadece yanımızda götürdüğümüz malzemelerin ağırlıklarını hesaplayacağız. İlk olarak arka heybeden başlıyorum. Bu uyku tulumu heybesi ve ölçüm başladı. üç bin altı yüz yirmi beş. Bunu hemen not ediyoruz. üç bin altı yüz yirmi beş. Şimdi tekrar makineyi resetliyorum. Arka diğer heybeye başlıyoruz. üç bin yedi yüz on beş gram. Bunu da yazıyoruz. üç bin yedi yüz on beş. Bu kıyafet heybesiydi. Örneğin dengelenmeseydi ne olacaktı? İşte şuradaki bereyi ya da buff'ı bu heybe çantanın içerisine koyup ağırlığı dengelemeye çalışacaktım. yüz gram ya da yüz elli gram ya da iki yüz gram da çok bir şey fark etmiyor ama bir kiloda yarım kiloda fark ediyor. Yani bagajın dengesini bozmuş oluyorsunuz. O yüzden dengeli yüklemek önemli. Makineyi tekrar resetliyorum ve ön heybelere geçiyoruz. Ön yemek heybesi bu ve ölçüm başlıyor. dört yüz seksen gram. Bunu da not ediyoruz. dört yüz seksen gram. Buradaki ağırlığın nedeni, örneğin şimdi kamp kurmaya gidiyorsunuz. E, yiyecek depolamak zorundasınız. Çünkü sabah kahvaltısı için hem akşam yemeği için yiyeceklerinizi buraya koymanız lazım. Burada sürekli bir denge bozukluğu olabilir. O yüzden ön heybeleri aldığınız ekipmanlarla e, düzgün bir şekilde pay etmeye çalışın. Bunu da not ettikten sonra şimdi diğer ön elektronik heybeye geçiyoruz. Burada laptop falan vardı. Şimdi bakalım. Ağırlığımız tartılıyor. üç bin dokuz yüz seksen. üç bin dokuz yüz seksen.
üç bin dokuz yüz seksen gram. Şimdi diğer ki dört yüz seksende bunu tamamlamak için örneğin şu kilidi buraya koyarsam dengelenir. Bunu bu şekilde ayarlayabilirim. Örneğin bunu buraya koyduk. Şimdi gidon çantamızın ağırlığına gelecek olursak tekrar resetledik. Bunu da tartalım. Tartım başladı. iki bin elli beş. Bunu da not ediyoruz. Son olarak arka top case çanta kaldı. Bu biraz daha ağır çünkü çadırımız, işte Spark drone'umuz, uyku konforunu sağlamak için matımız ve şişme matımız, aynı şekilde güneş panelimiz burada olduğu için bu çantanın ağırlığı bir tık daha fazla olacak. Bunun nedeni de iki çantanın üzerine ve bagaj demirinin tam üzerine geldiği için denge tamamıyla sağlanmış olacak. Şimdi bunun tartımını yapalım. Tartıyı sıfırlıyorum. Bu biraz ağır olacak. Ve tartıyı şöyle yedi bin iki yüz on gram. Bunu da not ediyoruz. Ağırlıklarımızı şuradaki şekilde yazdık. Şimdi burada yapmamız gereken şey burada bulunan heybe ve çantaların boş ağırlıklarını şuradaki ağırlıklardan düşmemiz. Bunları düşerken de e, elde edeceğimiz sonuç ise malzemelerin ağırlıkları, yani heybelerin ağırlıkları, ağırlıkları olmadan ne kadar, kaç kilo malzeme götürürüz, bunu hesaplayacağız. Hadi gelin şimdi bunu hesaplayalım. üç bin yedi yüz on beş arka kıyafet heybesinin ağırlığıydı. E, bu arka kıyafet heybesinin boş ağırlığı ise dokuz yüz yetmiş gramdı. üç bin yedi yüz on beş eksi dokuz yüz yetmiş. iki bin yedi yüz kırk beş gram.
iki bin yedi yüz kırk beş gram. Şimdi tekrar uyku tulumu heybesi üç bin altı yüz yirmi beş gram tutmuş. Eksi dokuz yüz yetmiş diyoruz ve iki bin altı yüz elli beş gram ağırlığımız. Ön yemek heybesine geçiyoruz. dört bin yüz seksen gram tutmuş. dört bin yüz seksen eski, e, eksi. Ön heybenin boş ağırlığı ise yedi yüz doksan gram. üç bin üç yüz doksan gram yapıyor. Elektronik heybesine, yani ön heybede tekrar, e, ağırlığımız üç bin dokuz yüz seksen gram. üç bin dokuz yüz seksen eksi yedi yüz doksan, üç bin yüz doksan gram, üç bin yüz doksan gram. Arka üst, yani top case çantamızın ağırlığı normalde bin yüz yirmi gram. Bizim tarttığımız şekilde yedi bin iki yüz on gram. yedi bin iki yüz on eksi bin yüz yirmi gramı çıkartıyoruz ve altı kilo doksan gram çıkıyor. Gidon çantamızın ağırlığı normalde altı yüz elli gram. Bizim tarttığımız iki bin elli beş gramdı. iki bin elli beş eksi altı yüz elli gram yaparsak bin dört yüz beş gram da bizim çantamızın içerisine yerleştirdiğimiz malzemelerin ağırlığı. Şimdi bunları toplayalım. üç bin yedi yüz on beş artı üç bin altı yüz yirmi beş artı dört bin yüz seksen artı üç bin dokuz yüz seksen artı yedi bin iki yüz on artı iki bin elli beş eşittir yirmi dört kilo yedi yüz altmış beş gram ağırlık. Bu çantalar dahil olan ağırlık. Şimdi çantaların ağırlığını düştüğümüzde kaç kilomuş onu hesaplayalım. iki bin yedi yüz kırk beş artı iki bin altı yüz elli beş artı üç bin üç yüz doksan artı üç bin yüz doksan artı altı bin doksan artı bin dört yüz beş Hesapladığımızda da on dokuz dört yüz yetmiş beş toplam malzemelerimizin ağırlığı on dokuz kilo dört yüz yetmiş beş gram. Bu kış mevsiminde olduğumuzdan dolayı ağırlık bu şekilde ve aynı şekilde turun uzunluğundan dolayı da arkadaşlar. Siz e, örneğin kamera ekipmanları taşımazsanız e, drone ya da işte aksiyon kamerası, işte bunları şarj edecek malzemelerin şeylerini taşımazsanız ağırlığınız bir nebze daha düşer. Örneğin yaz mevsiminde olsaydık uyku tulumunu yazlık uyku tulumu seçseydik daha da düşecektir. Ya da e, sentetik uyku tulumu yerine kas uyku tulumu seçseydik ağırlığımız gene düşecekti. Bunları siz merak ettiniz diye ben hepsini tek tek sizlere ölçerek sonuçlarını hesapladım. Normalde de heybelerimi hazırlarken bu yöntemi kullanıyorum ve heybelerimin dengeli bir şekilde yüklenmesini sağlıyorum. Sonuçları da sizlere şöyle göstereyim. Şu an ekranda da görüyorsunuz, tüm ağırlıklarımız burada mevcut. Bu haftaki videomuzda heybeleri yerleşimini ve ağırlık hesaplamalarını gerçekleştirdik. Bir sonraki videoda son bölüm olan demo sürüşü gerçekleştireceğiz. Yani yüklü bisiklet ile bir alışma evresini gerçekleştireceğiz. Çan ilçesine gidip geleceğiz. Yaklaşık bir altmış beş kilometrelik yol. Bisikletin bize tepkilerini ve bizim vücudumuzun bisiklete uygunluğunu ölçmemiz için bu önemli. Bu haftalık benden bu kadar. Başka bir hafta, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bisikletle kalın. Hoşça kalın.
You and me are bored of regularities. Living all the dreams, playing all the games, and getting high on love.